Sahihi Buhari'de son bölümlerinde Kur'an'a ve sünnete sarılmakla ilgili hadis-i şerifler dersimizin konusu. Medine-i Münevvere çıkışındaki mikat ile ilgili bir hadis-i şerifle başlıyoruz. yedi bin üç yüz kırk dört nolu hadisimiz. Kâlel İmamul Buhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Abdurrahman ibnül Mübarek. Kâle haddesenel Fudaylu. Kâle haddesena Musa ibn Ukbete. Kâle haddeseni Salim ibn Abdillahi an ebihi anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Salim bin Abdillah bin Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhuma, Salim babası Abdullah bin Ömer'den naklediyor. O da sevgili peygamberimizden. Ennehu uriye ve huve fi muarrasihi bizil huleyfe. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz veda haccında Zülhuleyfe'de gece istirahatinde iken rüyada kendisine fekile lehu şöyle denildi. İnneke bi batha'e mübareketi. Sen gerçekten mübarek Batha vadisindesin. Bu hadisi şerif yine Buhari'de rivayet edilen bir başka hadisi şerifle açıklanabilir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Akik Vadisi'nde iken, yani Zülhuleyfe'de iken kendisine Cenab-ı Hak tarafından bir melek geliyor ve bu mübarek vadide namaz kıl, umre ile birlikte hacca niyet et diyor. Burada sadece o vadinin bereketli, feyizli, hayırlı bir vadi olduğuna işaret ediliyor. Şunu demek istiyoruz. Hadis-i şerifler birbirlerini açıklıyor. Hadis-i şerifler birbirlerini tamamlıyor. E gerçekten mübarek bir diyar. bin dört yüz senedir hacca umreye giderken Medine tarafından kuzeyden e, Mekke'ye doğru gelenler işte Medine çıkışında yedi sekiz kilometre mesafedeki Zülhuleyfe veya Batha veya Akik isimleriyle anılan veya Abar Ali ismiyle anılan o yerde niyet ediyorlar.
Dualar, namazlar, niyetler, ihramlarla gerçekten manevi bir feyiz yaşanıyor o mübarek beldede. Hele son yıllarda e, gayet güzel Kayravan'daki mescit şeklinde o mescidin yapılmış olması ayrı bir tarihi güzellik, tertemiz, gül gibi abdest alma yerleri, gusletme yerleri ve böyle ağaçlarla gerçekten tertemiz bir mescitte niyet ediyorsunuz. Eskiden dar, çevre düzenlemesi yoktu ama son yıllarda Hacca Umre'ye gidenler gayet iyi biliyorlar. Medine çıkışında bu mikatta niyet ediliyor. Evet, burada o vadinin mübarek bir vadi olduğuna işaret ediliyor. Hac ve umre disiplinli bir ibadet. Mutlaka şartlarına, usulüne göre yerine getirilmesi gerekir. İbadetlerde iki şart önemli. Bir şekil şartı, bir de gönlümüzün e, o ibadete verilmesi. Yani mesela oruçta belli şekil şartları vardır. Sahurdan iftara kadar yeme içmeden, e, cinsi ilişkilerden uzak bir hayat. Ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şunu da buyuruyor. Oruçlu bir kimse eğer yalandan, yalanla iş yapmaktan kendini korumuyorsa Allah'ın onun aç kalmasına, susuz kalmasına ihtiyacı yoktur. Peki yalan orucu bozar mı? Bozmaz. Şekil şartı olarak bozmaz. Ama bir ikinci şart, o ibadetin anlamını, o ibadetin manevi ruhaniyetini ortadan kaldırır. Çünkü oruç ibadetinin sonunda لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Bu oruç sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Ey iman edenler! Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus siyâmu kemâ kutibe alellezîne min kablikum. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Takvaya erişmeniz için, samimi, hassas bir mümin olabilmeniz için, Allah sevgisi ve Allah korkusuyla gönüllerinizin dolması için oruç farz kılınıyor. Yani her ibadette bir şekil şart. Namazda farz, vacip, sünnet. Evet, bir de namazın adabı var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim khâşi'un. Namazlarında gönlü ürperenler.
Huşu dolu bir şekilde namaz kılanlar, kalbini Cenab-ı Hakk'a verenler, o namazın maneviyatından istifade edenler gerçek kurtuluşa ereceklerdir. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor ki inne salate tenha anil fahşai vel münker. Hakiki namaz, gerçekten usulüne, adabına göre kılınan namaz kötülüklerden, hayasızlıklardan, arsızlıklardan insanı alıkoyar. Yani namaz insanın hayatında bir değişim, hayatında bir gelişim sebebi olmalıdır. Namaz insanın hayatında bir manevi değişime sebep olmuyorsa, şekil şartları uygun, belki işte borç üzerinden düşmüş olsa bile istenen namaz gerçekleşmemiş olur. Onun için ibadetlere verilen bire on, bire yetmiş, bire yedi yüz kat kat sevaplar o ibadetin kalitesiyle doğru orantılıdır. Evet, burada hac ibadetini yerine getirirken bilmemek haçta, umrede mazeret değil. Ben bilmiyordum diyemezsiniz. Çünkü bir ibadet üzerine farz olan kimsenin onu bilmesi farz-ı ayındır. Evli bir Müslümanın veya evlenecek bir gencin evlilikle ilgili konuları bilmesi farz-ı ayın. Yani mutlaka ve mutlaka bilmesi gerekir. Üzerine hac farz olan, zekat farz olan, namaz ve oruç farz olan kimselerin de bu ibadetleri mutlaka ayrıntılarıyla öğrenmesi gerekir. Hac ibadetinde, umrede bilmemek mazeret sayılmaz. Herhangi bir hata işlendiği zaman ya oruç, ya sadaka, ya ceza kurbanı her duruma göre belirli bir müeyyide konulmuştur.